Video oyunlarından beyaz perdeye aktarılan filmlerin birçoğu maalesef çöp film kategorisinde kendine yer bulmuştur. Milyonlarca insana ulaşan video oyunları, büyük maddi getiri sağlayınca yapımcıların da iştahını kabartıp bu paralardan biz de nasiplenelim kafasında hareket ettikleri için genelde ortaya vasat seviyesinde filmler çıkmıştır. Aralarında vasat üstü veya eh işte diyeceğimiz filmler olsa da oyun dünyasından uyarlanan herkesin budur diyeceği bir film ne yazık ki yoktur. Durum böyle olunca ortaya bir liste çıkarmak da doğru gelmedi. Liste yapılacaksa oyunlardan sinemaya uyarlanan en kötü filmler şeklinde bir liste olurdu. Geçmişten günümüze, oyun dünyasından sinemaya geçen filmlere beraber bir bakalım. İlk bahsetmek istediğim film Street Fighter. Hayatımda en fazla oynadığım oyunlardan biridir. Animasyon, çizgi film uyarlamalarını bir tarafa bırakırsak, ilk uyarlama bin dokuz yüz doksan dört yılında yapıldı. Duyurulduğunda heyecana yol açsa da sonu hüsran oldu. Filmin başrolünde Van Damme olması da kurtarıcı olamadı. Gerçekten rezalet bir uyarlama olarak hafızamızda yer etti. Üzerine çok konuşulacak bir film değil. Diğer bir yapım ise Street Fighter: The Legend of Chun-Li. Biraz daha eli yüzü düzgün gibi olsa da vasatın üstüne çıkamayan bir film olarak kaldı. Street Fighter tarafında animasyon haricinde elle tutulur kaliteli bir yapım yok. Mortal Kombat ilk uyarlama bin dokuz yüz doksan beş yılında yapıldı. Street Fighter felaketinden sonra birçok kişi tarafından ilgi gördü. Film olarak çok kaliteli olmasa da oyuna sadık yapısı ve karakterlerin oyundakilerle benzerliği ve tabii ki efsaneleşmiş müziğiyle karşılık buldu. Aynı başarıyı bin dokuz yüz doksan yedi yapımı devam filminde gösteremedi. Sonrasında televizyon için çeşitli yapımlar olsa da hiçbiri ilk filmin başarısını sağlayamadı. iki bin yirmi yılında animasyon yapımı Akrebin İntikamı ile yeniden hareketlenen seri, son olarak iki bin yirmi bir yılında aynı adlı yeni bir başlangıç yaptı. H B O tarihinin en çok izlenen filmlerinden olsa da bu film için de çok olumlu bir şeyler söylemek zor. Yakın zamanda devam filmi de gelecek. Oyun dünyasının efsanelerinden olan Prince of Persia, iki bin on yılında sinemaya taşındı. Yönetmen koltuğunda deneyimli bir isim olan Mee Neville olması, ünlü yapımcı Jerry Bruckheimer'ın imzası ve oyuncu kadrosunda Jake Gyllenhaal, Gemma Arterton, Ben Kingsley gibi büyük isimlerin yer alması filme olan ilgiyi arttırdı. Sonuç çok kötü olmasa da yine de beklenen ilgiyi görmedi. Film bir seri halinde devam etmesi planlandı ama başarı gelmeyince iptal edildi.
Yakın zamandan bir berbat iş örneği olan Borderlands, popüler bir kadroyla yola çıktı. Eğlenceli ve aksiyonu yüksek bir yapısı olan oyun sinema için de harika olur diye düşünüldü sanırım. Ama sonuç tam bir fiyasko. Benim en çok kafamı kurcalayan Cate Blanchett gibi bir kadının bu filmde ne işi var? Veya nasıl ikna oldu bu saçmalıkta oynamaya? Bir diğer çöp uyarlama Alone in the Dark. Başrolde Christian Slater, Tara Reid ve Stephen Dorff gibi zamanın popüler oyuncuları olsa da filmin yerden yere vurulmasının önüne geçemedi. Film hakkında söyleyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden diğer yapıma geçelim. Five Nights at Freddy's aynı adla sinemaya uyarlandı. iki bin yirmi üç Cadılar Bayramı'nda vizyona girdi ve ilginç bir şekilde iyi bir gişe yaptı. Film aslında elle tutulur bir şeyler vaat etmese de sanırım yokluktan ve oyunun etkisinden yararlanmayı bildi. Yoksa filmde pek bir şey yok. Durum böyle olunca devam filmleri de sıraya alındı. Ajan kırk yedi, oyun dünyasının en etkili karakterlerinden biridir. Durum böyle olunca Hitman sinemaya uyarlanması kaçınılmazdı. İlk uyarlama iki bin yedi yılında oldu. Vizyona girmesiyle beklenenin üstünde bir gişe yapmasına rağmen hayranları tarafından ciddi anlamda eleştirilince devamı gelmedi. Uzun süre bekletilen devam filmi iki bin on beş yılına gelince bu sefer Ajan kırk yedi olarak yeniden vizyona girdi. İlk film kadar olmasa da gişede zarar etmedi ama yine yoğun eleştiriye maruz kaldı. Devam etme ihtimali şimdilik görünmüyor. Dövüş oyunları arasında ayrı bir hayran kitlesine sahip olan Dead or Alive iki bin altı yılında vizyona girdi. Devon Aoki, Holly Valance ve Jaime Pressly gibi popüler oyuncular filmde rol aldı. Gişede resmen dibe vurdu. Büyük zarar etti ve eleştirmenler tarafından topa tutuldu. Bir dönem televizyon kanallarında çerezlik film olarak bol bol gösterildi. Remedy tarafından geliştirilen ve oyun dünyasında efsaneleşmiş olan Max Payne, iki bin sekiz yılında vizyona girdi. Aksiyon filmlerinin popüler ismi Mark Wahlberg tarafından canlandırıldı. Film için sekiz haftalık bir çalışma ile set kuruldu. Görsel efekt için ciddi bütçe ayrıldı. Yapımcıların gişede beklentisi yüksek olmasına rağmen beklenen gişe gelmedi. Zarar etmese de oyunun hayranları film için hayal kırıklığı olarak bahsetti. Dolayısıyla devam filminin gelmemesi kaçınılmazdı. F P S oyun denince akla ilk gelen kült bir oyundur Doom. Sinemaya uyarlanması birçok kez ertelenen ve rafa kaldırılan proje nihayet iki bin beş yılında vizyona girdi. Karl Urban, Rosamund Pike ve Dwayne Johnson gibi tanınmış oyuncular kadroda yer aldı. Buna rağmen film gişede çakıldı ve olumsuz eleştirilerden nasibini aldı. iki bin on dokuz yılında Doom Annihilation adıyla yeniden beyaz perdeye döndü ama bu sefer ilk filmden de kötü bir iş çıkardı. Hiç kimse filmi ciddiye almadı.
Oyun ve yarış denince herkesin hafızasına çakılmış yegane oyunların başında gelir Need for Speed. Sinemaya uyarlanması daha önce de gündeme gelen ama sonrasında iptal edilen oyun iki bin on dört yılında vizyona girdi. Filmin başrolünü en popüler zamanında olan Aaron Paul üstlendi. Aksiyonu yüksek, heyecan dolu bir oyundan zayıf senaryo ve hatta inanılmaz sıkıcı bir film çıkarmayı başaran ekip tabii ki yoğun bir eleştiri yağmuruna tutuldu. Film aslında gişede başarılı gibi görünse de eleştirilen hakaret boyutuna varınca devam etme imkanı da ortadan kalktı. Ubisoft tarafından geliştirilen ve firmanın amiral gemisi olan Assassin's Creed uzun süredir sinemaya uyarlanması beklenen bir oyundu. Filmin duyurusu yapılıp kadro açıklanınca heyecan yarattı. Michael Fassbender, Marion Cotillard ve Jeremy Irons gibi büyük isimlerin filmde yer alıyordu. İlk fragman yayınlanınca heyecan ateşi düştü ama yine de bir umut bekleyenler de vardı. iki bin on altıda vizyona girdi. Maliyetinin üstünde bir getiri sağlasa da hayranları tarafından olumsuzca eleştiriler nedeniyle planlanan devam filmi de iptal edildi. İnternet kafelerin efsane oyunu olan World of Warcraft iki bin on altı yılında sinemaya aktarıldı. Oyunun film halinin nasıl olacağı oldukça merak edildi. Aksiyona dayalı bir hikaye ile seyirci karşısına çıkan yapım, oyunun gücünden dolayı beklenilen hasılatı yapamadı. Genel anlamda olumsuz eleştiriler yanında film olarak olumlu görenler de vardı. Fakat yapımcıların filmin devamı için yeterli gişe hasılatını elde edemeyince devam filmi de gelmedi. İsminin geçtiği her şeyde milyonlarca kişiye ulaşan Pokemon sinemaya gelmesi de kaçınılmazdı. Adından da anlaşılacağı üzere Pikachu dedektifliğe soyunuyor. Gizemli bir kayboluşu aydınlatmaya çalışıyor. Filmde Ryan Reynolds, Pikachu'ya sesi ve mimikleriyle hayat veriyor. iki bin on dokuz yılında vizyona girdi. dört yüz elli milyon dolar hasılat elde etti. Tüm zamanların en çok hasılat elde eden oyun uyarlamalarından biri oldu. PlayStation özel bir oyunu olan Uncharted, sinemaya en çok aktarılması beklenen yapımlardan biriydi. Nathan için yıllarca Mark Wahlberg ismi geçse de rolü Spider-Man ile büyük bir hayran kitlesine sahip olan Tom Holland aldı. Mark ise kaderine razı oldu ve filmde ikinci adam olarak yer aldı. Filmin çekimleri iki bin yirmide başladı ama Covid salgını nedeniyle aksilikler yaşandı. Ertelemeler yüzünden film ancak iki bin yirmi ikide vizyona girmek zorunda kaldı. Geniş bir hayran kitlesine sahip olan Uncharted, gişede beklediği ilgiyi buldu. dört yüz yedi milyon dolarlık bir hasılat elde etti ve yapımcıların yüzünü güldürdü. Şu sıralar filmin ikinci bölümü için çalışmalar sürüyor.
Sega'nın konsol sattıran oyunu olan Sonic, milyonlarca hayran kitlesine sahip olmasının avantajıyla sinema salonlarına gelmesi iki bin yirmide oldu. Başrolde Jim Carrey gibi büyük bir ismin olması da filme olan ilgiyi arttırdı. Film beklenen ilgiyi ve genel anlamda iyi denecek bir eleştiri almayı başardı. Durum böyle olunca ikinci film iki bin yirmi ikide vizyona girdi. Watch, üçüncü film ise iki bin yirmi dört Aralık ayında vizyona girecek. PlayStation tarafında yarış simülasyon denince akla gelen yılların eskitemediği oyun Gran Turismo, ünlü yönetmen Neil Blomkamp tarafından çekildi ve iki bin yirmi üçte vizyona girdi. Film oyunun hayranları ve sinema izleyicisi tarafından beğenildi. Eleştirmenler tarafından genelde olumlu eleştiriler aldı. İyi bir hasılat elde etti. Devam filmi ile ilgili henüz bir bilgi yok. Red Storm Entertainment'ın aynı adlı video oyunundan uyarlanan yapım, iki bin yirmi birde sınırlı sayıda sinemada vizyona girdi. Gerek eleştirmenlerden gerekse de izleyiciden oldukça olumlu eleştiriler aldı. Korku komedi tarzında olan film, oyun uyarlamaları içinde en iyi puan alan filmler arasında yer aldı. Nintendo'nun para basma makinesi olan Mario, ilk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında Super Mario Bros. Filmiyle şansını denedi. Fakat sonuç tam bir felaketti. Nintendo bu başarısızlık ardından uzun süre film tekliflerini geri çevirdi. Ta ki iki bin on sekiz yılında filmi Illumination ve Universal ile birlikte yapacaklarını duyurana dek. Film iki bin yirmi üç yılında vizyona girdi. Eleştirmenlerden karışık eleştiriler almasına rağmen film dünya çapında bir nokta otuz altı milyar dolar hasılat elde etti ve bir animasyon filmi için dünya çapında en büyük açılış hafta sonu, bir video oyununa dayanan en yüksek hasılat yapan film ve bir milyar doların üzerinde hasılat yapan bir video oyununa dayalı ilk film dahil olmak üzere birden fazla gişe rekoru kırdı. Ayrıca iki bin yirmi üçün ikinci en yüksek hasılat yapan filmi, üçüncü en yüksek hasılat yapan animasyon filmi ve Illumination tarafından üretilen en yüksek hasılat yapan film oldu. Büyük başarının ardından devam filmi gelmesi de kaçınılmaz oldu. Yeni filmin iki bin yirmi altıda vizyona girmesi planlanıyor. Konami'nin oyun dünyasına armağanı olan kült korku oyunu Silent Hill, iki bin altı yılında vizyona girdi. Birçok hayran oyunun sinemaya aktarılamayacağı yönünde görüş bildirdi. Daha film vizyona girmeden yoğun eleştiri aldı. Vizyon sonrası ilk izlenim olarak beğenilmedi. Ama ilginç bir şekilde yıllar geçtikçe filmin beğeni oranı arttı. Tabii ki bu ilk film için geçerli. Çünkü iki bin on ikide ikinci film Silent Hill Revelation tam bir facia oldu.
Halen daha ilk filmin ve oyunun etkisi yüzünden üçüncü film beklentisi var. Ortalıkta dolaşanlar doğruysa Return to Silent Hill adlı yeni bir devam filmi gelecek. Ama tarih belli değil. Oyun dünyasında halen daha istikrarlı bir şekilde devam eden Resident Evil, ilk olarak efsanevi zombi filmlerinin yaratıcısı George A. Romero tarafından sinemaya uyarlanacaktı. Sonrasında dümen Paul W S. Anderson'a döndü ve ilk film iki bin iki yılında gösterime girdi. Başrolde Milla Jovovich ve Michelle Rodriguez gibi iki güçlü isim vardı. Olumsuz eleştiriler alsa da iyi bir hasılat elde etti ve ardı ardına devam filmleri geldi. Apocalypse iki bin dörtte, Extinction iki bin yedide, Afterlife iki bin onda, Retribution iki bin on ikide ve The Final Chapter iki bin on altıda vizyona girdi. Son olarak Resident Evil, Welcome to Raccoon City adlı yapım gösterildi. Filmler genel olarak çok beğenilmese de yine de ilgi gördü. Bu ilgiden yine aynı kadroyla bir başka oyun uyarlaması Monster Hunter bile çekildi. Oyunlarda üçgen göğüslü kadın figürlerin olduğu dönemde herkesin aşkı Lara Croft efsanesi vardı. Oyunun etkisi büyük olunca sinemaya uyarlanması da kaçınılmaz oldu. Zaten film gibi senaryoya sahipti. Tek eksik Lara Croft gibi bir efsane karakteri kim canlandıracaktı? Dönemin en güzel ve en büyük kadın yıldızı olan Angelina Jolie bu işi üstlenince her şey tamamlandı. Film iki bin birde vizyona girdi. Film olarak hiç beğenilmese de Angelina Jolie'in mükemmel performansı filmi başka bir yere taşıdı. iki bin üç yılında devam filmi The Cradle of Life vizyona girdi. Aksiyon sahnelerinin oranı arttırıldı. Jolie yine övgüler aldı ama gişede ilk filmin gölgesinde kaldı. Devam filmi planlar dahilindeydi ama akılda kalan şüpheler yüzünden seri sonlandı. iki bin on sekiz yılında yeni bir üçleme olarak planlanan ve başrolde Alicia Vikander'ın oynayacağı Tomb Raider vizyona girdi. Daha vizyona girmeden Alicia ciddi anlamda eleştirildi. Hem gişede hem de eleştirmenler tarafından bekleneni alamadı. Hayranlar da başından beri olumsuz görüş ortaya koyunca Alicia filmden çekildiğini duyurdu. Televizyon dizisi olarak yapılacağı gündeme geldi ama sonrasında animasyon dizi de karar kılındı. Yakın zamanda yayınlanacak.